Herkese günaydın arkadaşlar. Sabahın kör topuzunda elimde Türk kahveciyle bir videonun başlangıcını yapıyoruz. Evet arkadaşlar, şu anda beklenen o güzel, mükemmel bir an var. Hemen onu sizinle paylaşmak istiyorum arkadaşlar. Etkinliğe girdiğimiz zaman burada Mystic Force diye bir bölüm var. Hepinizin beklemiş olduğu o mükemmel şey geldi. Evet arkadaşlar. Buzdiyarı seti ve işgalci seti şu anda oyunumuza gelmiş bulunmakta. Bunun yanı sıra işgalci maskesi, bunun yanı sıra buz kask, bu da çok güzel. İşte buz kıyafet, buz tava. Bunun yanı sıra çeteli deri seti. Bunun yanı sıra örümcek seti, bunun kafalığıyla beraber. Bu zaten kara köpek balığıydı. Bu zaten vardı. Bunlar da işte rock yıldızı seti vardı. Kusursuz tetikçi seti vardı. Vesaire vesaire vesaire. Ama bu kaska niye 4 elmas istersin ki kardeş sen? Çok da mükemmel bir özelliğin yok yani. Her neyse. Evet arkadaşlar, şu anda benim yapacağım şey şu. Şu anda ben aslında kasa açmayacaktım. Dünkü videodan bunu sizinle paylaşmıştım. Kasa açmayacaktım ama baktım yani sabahın köründe böyle bir şey gelmiş. Zaten biz de bunu beklerdik. Şöyle bir 4000 UC kadar bir harcama yapacağım aşağı yukarı. Fazla yapmak istemiyorum. Çok hızlı bir şekilde seri seri vurup ilk hedefim şu. Bu işgalci setini almak. Ondan sonra buz diyar setini almak. Yani bu da etti 22 artı buz kaskı almak istiyorum. 22 4 daha 26. Benim şu an 14 elmasım var. Buradan geçiyoruz ve bakalım bize neler verecek. Hep beraber iyi seyirler diliyorum. Abone olmayı, like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bu videoda tamamen sizin için. Biliyorsunuz. Hemen geçelim. Evet arkadaşlar, hızlı bir şekilde basıyorum ve gidiyoruz. Şaka yapıyorsun. Mükemmel. Çok güzel, çok güzel. Hiç beklemediğim bir şey ve gerçekten direkt kaskı verdi bana. Gerçekten sabah sabah akıyorsun ha babci. Hadi. Kardeşim benim. Bunu istemem zaten. Çok da önemli değil. Güzel bir lucky aldık bir tane.
Gerek yok. Hızlı hızlı geçelim. Hızlı hızlı geçelim. Güzel bir tane daha verdi. Hızlı hızlı geçelim. Geç. İstemiyoruz. Geç istemiyoruz. Geç istemiyoruz. Bu buz diyarı kaskı çok isterdim. Bizim Ersin var. Bilenler daha önceden bilenler Ersin'i bilir. Onda vardı mesela, ben çok hoşuma giderdi buz kask. Onu hep isterdim mesela. Alamazdım. Şimdi 10, 12 kaç etti? 22. Bizim 17. 4 parçaya daha ihtiyacımız var. Onlar da hemen hızlı bir şekilde geç geç geç. Hadi oğlum. Ver bana bunu. Ver. Hadi aslanım. Çok güzel, tamam. Hiç uğraşmayacağım arkadaşlar. Hiç uğraşmayacağım. Hemen işgalcinin setini alıyorum. Çok güzel. Böyle. Arkasına hemen buz diyar setini alıyorum. Güzel. Bunlar da fotoğraf çekeyim diye alıyorum. Yani yapacak bir şey yok. <laughs> Evet, şimdi buz diyar setinizi aldık. İşgalci setini aldık. Bir kafalığımız kaldı. O kadar. Zaten buz kaskı almışım. Hemen buradan hiç uğraşmadan 4000 liraya bu işi hallettik arkadaşlar. Mükemmel bir şey oldu bu. Gerçekten efsane bir şey oldu. Şöyle hemen kafayı
Let's go. Yeah, I said I got this, I'm on it. Give me 5 years and I got what I wanted. I'ma go ahead and finish all that I started. I'ma go ahead and get it all uncharted. I can make this place go
çantamızın durumuna, çantamız bu kalsın, bunun iyidir bu. İyidir.
I don't do this shit 'cause I think that you're on it.
Sevgili arkadaşlar, gördüğünüz üzere destansı gösterişimizi de aldık. Çok güzel bir şekilde. Bunu da hemen alalım. Ve bir sürpriz daha var arkadaşlar. Bunu unutmuşuz. Şuradan. Uğurlu PUBG Mobile sandığı ve karşınızda gördüğünüz gibi M16. Ve yani ben bunlara para basmayacaktım hacı. Bunlar nereden geldi? Bunlar nereden geldi? Hızlı bir şekilde kalan hocayı da buraya harcayıp bunun devamını getirecek tabii. Hızlı bir şekilde kalan hocayı buraya harcıyorum arkadaşlar. Yapacak hiçbir şey yok. Çok güzel. Garanti ödül.
Güzel. Bu da garanti ödül. Çok güzel. Hızlı, hiç durmayacağız. Hiç durmak yok. Hemen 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 hemen. Buradan şunu ver. Şunu ver. Hiç uğraştırma kardeş beni. Yap bana bu güzelliği. Ananın gözü. Bu ne lan? Bütün ucuyu harcadık. Bütün ucuyu harcadık. Bir uca takviyesi yapsak mı acaba? Burayı arkadaşlar parça parça alacak mecburen. Yani ben bu M4'ü isterim açıkçası. Bunlar da olur da M4 önemli. Bir takviye yapıp geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir uca takviyesi daha yaptım. Hemen hızlı bir şekilde buradan. Buna çok basmayacağım gibi görünüyor. Çok güzel bir UMP'miz geldi. Bravo, çok güzel. Bana bir M4'ü verirsen mutlu edeceğim beni be kardeş. Bana bir M4'çüğü verirsen. Abi vermiyor. Israrla vermiyor. Hadi M4. AUG değil be kardeş. AUG istemem be kardeş. Bana M4 ver ya. Hadi gözünü seveyim. Abi bunu var zaten. Kaç tane vereceğim? Bunda motor yoktu. Bunda motor yoktu. Hadi M4'ü ver. Güzel bir parça verdi. M4'ü ver bana. M4. Ver M4'ü artık. Aa, küfür edeceğim ha. Hadi ya. Güzel. Çok güzel işte. Bunu isterdim senden ya. Mükemmelsin. Çok güzelsin. Gerçekten çok güzelsin. Şimdi hemen bunu geldi. Bunları basayım hemen geçsin. Burayı da açalım. Ondan sonra bitirelim arkadaşlar. Aa, güzel bir parça daha verdi bize. Teşekkür ederim PUBG Mobile. Bir tane daha bas abi. Aman lan oğlum ne bu lan, gaza geldim gidiyorum, dur. Çok güzel M16, mükemmel. Bastığım 4 tane daha basayım bari. Bitirdik UC'yi gene. Gene UC'yi bitirdik gene. Yedin bizi PUBG Mobile. M4 mü lan o? Ara komediymiş. Bu ne be kardeş? 1 0. Buradan bana M4 ver. Karel verdi. O da olsun. Hiç yoktan iyidir. Evet arkadaşlar, burada güzel aslında güzel bir şey aldık buradan.
Laboratuvardan Skarel'imizi de aldık. Skarel'in neye ihtiyacı var? Ölüm duyurusuna 4, 7, 2 daha 9. Evet. 9 o ister. 2, 5, 9 da bu ister. Tamam. Güzel. Güzel. Çıkacaktı. Evet arkadaşlar. Yani bu sandık daha 47 gün daha burada. İlerleyen günlerde yine ucu alıp buradan bir şeyler daha almaya çalışabiliriz. M24'ümüz zaten mevcut bizim burada. Sıkıntımız yok. Evet. Kendinize iyi bakın. İyi bir şeyler olduğunu düşünüyorum. Umarım video hoşunuza gitmiştir dediğim gibi. Beğeni atmayı ve abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Teşekkür ederim diyelim. Hoşça kalın. Bay bay.